Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın 138. sayfasındaki alıştırmaları çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını kısa yoldan işlem yaparak bulunuz. Şimdi kısa yoldan işlem yaparak bulunuz dediği bir sayıyı 10 ile, 100 ile ya da 1000 ile çarpıp bölmek arkadaşlar. Hemen A'ya bakalım. 61 tam 10'da 4 çarpı 10. Şimdi arkadaşlar bir sayıyı 10 ile çarpmak demek virgülü bir basamak sağa atmak demek. Aynı şekilde bakın altta bölme var. Bir sayıyı 10'a bölmek demek de virgülü bir basamak sola atmak demek. Şimdi bunu bazen öğrenci arkadaşlar karıştırabiliyor. Hangisinde sağa hangisinde sola atacağız diye. Şöyle aklınızda kalsın. Şimdi bir sayıyı çarptığım zaman sayı büyür. Bir sayıyı böldüğümüz zaman da sayım küçülür. Şimdi buradaki ifadem benim 61,4. Şimdi ben eğer bu virgülü sağa götürürsem bakın 614 olacaktır. Ne yapmış olduk? 61'den sayıyı 614'e getirdim. Yani büyüttüm. Büyüttüğüm için çarpma kullandığımı anlayabilirim. Aynı şekilde bölmeye bakalım. Bakın C'de 72,81 diyordu. Eğer ki ben bunu virgülü sola götürürsem biraz önce 72 tam olan kısım 7 tam olacaktır. Bakın sayımı ne yapmış oldum? Küçültmüş oldum. Demek ki virgülü sola kaydırdığım zaman da 10'a bölmem lazım. Bu şekilde aklınızda kalabilir. Hemen geçelim A'daki ifadenin cevabına. Şimdi arkadaşlar bakın 61 tam 10'da 4 demişti. 10 ile çarpacağız dedik. Bir sayıyı 10 ile çarpmak, virgülü bir basamak sağa kaydırmak dedik. Hemen kaydırıyorum bakın. Bu virgül bu aradan gelecek. 4'ün sağ tarafına gelecek. Yani benim ifadem 614 tam olacak. Şimdi burada eğer ki sayımızın en sağına virgül geldiyse bu virgülü buradan kaldırabiliyoruz. Çünkü ikisi de aynı, bakın 614 tama eşit oldu. B'ye geçelim. B'de sayımı 100'le çarpmış. 100'le çarpmak demek, bakın şuradaki sıfırlar bizim için kopya olsun. 2 tane sıfır olduğu için 2 basamak sağa kaydıracağım demek. Neden sağ? Çünkü bakın burada çarpma işlemi var. Bölme olsaydı sola kaydıracaktım. Hemen bakın virgülü buradan aldım. 1, 2 basamak sağa kaydırdım. 4 ile 3'ün arasında denk gelecekmiş. 0, 2, 4'ü koydum. Araya virgül attım. Tabii ki de bakın şu en baştaki sıfırı yazmamıza gerek yok. Daha önceki derslerde de söylemiştik. 24 tam 10'da 3 benim cevabım olacak. C'ye geçelim. C'de bakın 1000 ile çarpmış. Demek ki virgülümü 3 basamak sağa kaydıracağım. Hemen bakın sırayla kaydırıyorum. Virgül buradaydı. 1 kaydırdım, buraya geldi. Bir daha kaydırdım, buraya geldi. Şimdi bu önemli. 564 oldu. Virgül buraya geldi. Fakat henüz bitmedi bakın. 2 basamak kaydırdım sadece. Bir basamak daha virgülü sağa kaydırmam lazım. Ama bakın sağda benim basamağım kalmadı. Bu durumda ne yapacağız arkadaşlar? Bir kere şunu bilin. Virgül sayının en sağına geldiği zaman bu virgülü artık kaldırabilirim demiştim. Sayım 564 tam oldu. Basamak kalmadıysa bundan sonra sıfırlarla devam edeceğiz arkadaşlar. Sonuna bir tane de ne koyuyoruz? Sıfır koyuyoruz.
640 olacakmış benim ifadem. Geçelim Ç'ye. Ç'de bakın bölme işlemi var. 10'a bölmüş. O zaman ben virgülümü bir basamak sola kaydırmam gerekiyor. Şuradaydı virgül. Bir basamak sola kaydırırsam 7 ile 2'nin arasına gelecek. 7,281 olacak. Bakın 100'e bölmüş. Benim iki basamak sola kaydırmam gerekiyor. Şimdi burada dikkat etmemiz lazım. Çünkü bakın virgül burada. Bir basamak sola kaydırıp buraya virgül attığım zaman başı boş kalıyor. Başı boş kalmasın diye bir tane sıfır koyuyorum. Bakın şu an sadece bir basamak kaydırdım. Şimdi bir basamak daha kaydırmak istersem yine başı boş kalıyor. Yine başına sıfır attım. Yani bunun cevabı 0,006 olmuş olacak. Geçelim E'deki ifadeye. Bakın 1000'e bölmüş. 1000'e bölmem demek 1000'de 3 tane sıfır olduğu için 3 basamak sola virgülü kaydırmam demek. Şuradan başladım. 1 kaydırdım, buraya geldi. Bir daha kaydırdım, buraya geldi. Başı boş kalmasın diye 0 attım. Bir daha kaydırdım. Bakın buraya geldi. Yine başı boş kalmasın diye 0 attım. Benim ifadem 0,0862 olacakmış değerli arkadaşlar. Bu şekilde virgülü sağa ya da sola kaydırarak kısa yoldan 10 ile, 100 ile ya da 1000 ile çarpma bölme yapabiliyoruz. Geçelim ikinci sorumuza. İşlemlerde verilen kare yerine çarpma veya bölme sembollerinden uygun olanı yazın. Şimdi bakın ya çarpmış ya bölmüş. Bunu nereden anlayacağız? Sayı büyülmüş mü, küçülmüş mü ya da virgül sağa mı gitmiş, sola mı gitmiş, bundan anlayacağız. Şimdi A'ya bakalım. A'da virgülüm 7 ile 4'ün arasındayken birden bu virgül gelmiş. Buraya bakın 0 ile 5 arasında. Şimdi benim sayımın tam kısmı 57 iken 0 olmuş. Yani sayım küçülmüş. Sayı küçüldüyse mecburen ne olacak burası? Bölme işlemi olacak. Hiç sağa sola kaydırayım şunu yapayım demenize gerek bile yok bakın. Küçüldüyse bölme işlemi yapmıştır. Büyüdüyse çarpma işlemi yapmıştır. Şimdi geldim bakın. Benim sayımın tam kısmı 9'du. Bakın şurada 9. Sonra ne olmuş? Sayımın tam kısmı 0 olmuş. Sayım küçülmüş. Sayıyı ben küçültmek istiyorsam tabii ki de bölme işlemi yapmam lazım. O zaman geldim buraya. Bölmeyi koydum. C'ye bakalım. Sayı 82 idi bakın. 82 tam. Hep tam kısımlarına bakıyoruz arkadaşlar. Ondalık kısımlarına bakmaya gerek yok. 82 tamdan 8240 olmuş. Ne yapmış sayı? Büyümüş. Nasıl büyür sayı? Tabii ki de bölme yaparak büyümeyeceği için çarpma işaretini koydum. C'ye geçelim. Sayım bakın 7 tamdı. Ve işlemi yaptıktan sonra sonucum 0 tam olmuş. Yani sayı küçülmüş. Küçüldüğüne göre demek ki burada bölme işlemi yapmamız gerekiyormuş. D'ye bakalım. 83 tamdı.
834 tam olmuş. Yani benim sayım büyümüş. Büyüdüğü için de buraya çarpma işlemini koymamız gerekiyor. İsterseniz bir tane sağlama yapalım. Hem kafanızda soru işareti varsa o da gitmiş olsun. Bakın benim sayım 83 tam %49'du. Bunu 10'la çarptığım zaman ne demiştik bakın. Bir sayıyı 10'la çarpmak demek virgülü bir basamak sağa kaydırmak demek demiştik. Sağa kaydırdığım zaman virgül buraya gelir. 834,9 olur. Bakın aynı cevap çıkar. Mutlaka doğru cevaba ulaşırsınız arkadaşlar. Yaptığımız iki işlem de birbirinin aynısı çünkü. Hemen geçelim E'ye. Bakın 0 tamdı 76'ya çıkmış. Yani sayım büyümüş. Sayı büyüyecekse tabii ki de ne koyacağız buraya? Bir çarpma işlemi koyacağız. Bu şekilde verilmeyen işlemleri sayının büyüyüp büyümediğine bakarak kolaylıkla yapabilirsiniz. Geçelim 3'e. Tablolarda belirtilen işlemlere göre tablolardaki boşluklara uygun sayıları örneklerdeki gibi kısa yoldan işlem yaparak yazınız. Şimdi kısa yoldan işlem yaparak başlayalım. 10 ile 0,18'i çarpacağız. İkisinin kesiştiği yere bakın okların gösterdiği yere buraya cevabı yazacağız. Şimdi bir sayıyı 10 ile çarpmak demek virgülü bir basamak sağa kaydırmak demekti. Virgül 0 ile 1 arasında bir basamak sağa kaydırırsam 1 ile 8 arasına gelecek. 0, 1,8 olacak. Tabii ki bakın şuradaki 0'ı silebiliyoruz. Direkt 1,8 yazabiliriz. Geçelim 100'e. Bakın yine aynı şekilde aynı sütundan devam edelim. 0,18'i 100'le çarpmak istiyorsam yüzde 2 tane 0 olduğu için 2 basamak sağ tarafa kaydıracağım virgülü. Bakın buradaydı. 1, 2 basamak kaydırdım. Virgülüm buraya gelecek. Yani benim sayım 0, 18 virgül olacak. Ne demiştik biz? Eğer sayımızın en sağına geldiyse virgül, o virgülü oradan kaldırabiliyoruz demiştik. Şunu şuradan kaldıracağım. Benzer şekilde bakın 0,18 dediğim sayım 18'e eşit olduğu için başındaki sıfırı da silebiliyorum. Şimdi burada 100 demiş fakat galiba bir basım hatası olmuş. Çünkü bakın 100'le çarptığım zaman şu üstteki ifadelerin aynısı burada da olacak. Biz 1000'e göre yapalım. Çünkü 10'u vermiş, 100'ü vermiş, 1000 eksik kalmış. Şuraya 1000 diyelim. Şimdi bir sayıyı 1000 ile çarptığımız zaman virgülü 3 basamak sağa kaydırmam gerekiyor. Hemen bakın. Virgülü 1 basamak kaydırdım, buraya geldi. 2 basamak kaydırdım, buraya geldi. Aslında bakın demin cevabını bulmuştum. 18 olmuştu. Bir basamak daha kaydıracağım. Fakat basamağım bitti. Basamağım bittiği yerde artık 0 koymaya başlıyoruz. Sonuna bir tane 0 koyacağız değerli arkadaşlar. Yani cevabım 180 olacak. Şimdi geçelim diğerine. 1,7 10 ile çarptık. Virgülü bir basamak sağa kaydırdım. 17,0 oldu.
17 virgül oldu. Fakat ne diyorduk bakın, sayımızın en sağına gelen virgülü artık yazmamıza gerek yok. Yüzde çarptık. Bir basamak daha sağa kaydıracağım. Fakat sağında basamak yok. Basamak yoksa sonuna bir sıfır koyacağım. Binde çarptım. Bir basamak daha sağa kaydırmam lazım. Ama sağında yine basamak yok. Ne koyacağız o zaman? 170'in sonuna bir sıfır koyacağız. Geçelim 5,216'ya. 10 ile çarptığım zaman virgülü bir basamak kaydırdım. 52,16. Yüzde çarptığım zaman virgülü bir basamak daha kaydırdım bakın. Şurada göstereyim. 521,6. 1000'le çarptım. Virgülü bir basamak daha kaydırdım. 5216 virgül olacak ama dediğimiz gibi sayının en sonuna gelen şu virgülü koymama gerek yok. 5216 tamdır cevabı. 73'e geçelim. 10 ile çarptık, virgülü bir basamak kaydırdık. 731,8. Yüzde çarptık, virgülü bir basamak daha kaydırmış olduk. 7318 virgül olacak fakat en sağına gelen şu virgülü koymamıza gerek yok. 1000'le çarptık, virgülü bir basamak daha kaydıracağız fakat şey yok. Basamak olmadığı için sonuna bir tane 0 koyacağız. 73.180 olacak. Bu şekilde kısa yoldan 10 ile 100 ile 1000 ile çarpma işlemini yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Gelelim bölme işlemine. Şu kısım bölünen kısım demiş. Demek ki buradaki sayıları bölene, yani şuradaki 10'a 100'e 1000'e böleceğiz. Ne demiştik bakın, bir sayıyı 10'a bölmek demek virgülü bir basamak sola kaydırmak demektir. Kaydırdığım zaman 8,61 olur. Aynı şekilde bir sayıyı 100'e bölmek demek virgülü iki basamak sola kaydırmak demekti. Bir basamak daha kaydırdım. Virgülü buraya atacağım fakat başı boş kalmasın diye 0 koyacağım. Şimdi bunu 1000'e böleceğim için bir basamak daha sola götürüyorum. Yine başı boş kalmasın diye 0 attım. Virgülü koydum. 0,0861 olacak. 0,0861 olacak. Geçelim bir alttaki ifadeye. 24,05 demiş. 10'a bölerken bakın bir basamak sola 2 ile 4 arasında virgülü koydum. 100'e bölerken bir basamak daha sola gideceğim. 2'nin başına virgül geldi. Başı boş kalmasın diye 0'ı koydum. 0,245. Şimdi 1000'e bölerken bir basamak daha sola gideceğim. Yine bakın buradan aldım virgülü sola götürdüm. Başı boş kalmasın diye yine 0 koydum. 0,0245 olacak. Zaten dikkat edin birbirinin devamı gibi bakın. 2,45'ti. Şuradaki virgülü sağa attım. Şuraya 0,245 attı oldu. Şuradaki virgülü attım. 0,0245 oldu. Yani birbirinin devamı gibi hep bir basamak ilerletiyor. Şurada bakın ne yapmış? 10'a bölmüş. Şuradaki virgülü almış. 5'in yanına koymuş. 5,03 oldu. 100'e bölerken bir basamak daha sola gideceğim. 5'in önüne virgül gelecek. Şöyle olacak aslında bakın. 5'in Önüne virgül geliyor ama başıboş kalmasın diye buraya bir 0 koyuyoruz. Çünkü tam kısmı olması lazım ondalıklı gösterimlerimizde. Şimdi 1000'e bölerken bir basamak daha sola gitmem lazım. Buradan bakın bir basamak daha sola gidip sıfırın önüne virgülü koyuyorum. Aslında ifadem şöyle olmuş oluyor. Ama başıboş kalmasın diye tabii ki buraya bir sıfır tamı da yazmam gerekiyor değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda ders kitabınızın 138. sayfasındaki soruları çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Umarım birazcık daha bu kısa yoldan çarpmalar, bölmeler zihninize oturmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.